Bir insan ölünce diye. Diyordu ki, bir insan ölümünden yaklaşık seksen yüz yıl kadar sonra hatırlanmaz olurmuş. Sanki hiç yaşamamış gibi. Kimse kalmazmış onun adını bilen. Keşke burada olsaydı diyen. Yalan değil. Sizi tanıyan son kişi öldüğünde gerçekten. Peki herkes için böyle midir bu? Mesela tüm dünyanın hasta adam diye bir ülkeyi küllerinden doğduran bir lideri unutmak için kaç yıl gerekir? elli yedi yıllık ömrüne on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, yazılan on üç kitap, kurtarılmış koskoca bir ülke ve milyonlarca özgür insan sığdıran büyük bir asker ve vatan aşığını unutmak için kaç yıl geçmesi gerekir? Egemenliği kayıtsız şartsız milletine emanet eden bir halk adamını unutmak için kaç yıl geçmesi gerekir? Eğitim kız çocuklarının da hakkıdır diye haykıran, ey Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyen çağdaş bir lideri unutmak için kaç yıl geçmesi gerekir? Sadece sevenlerinden değil, savaştığı komutanlardan bile sayısız övgüler almış büyük bir askeri unutmak için, ülke savunması söz konusu değilse her savaş cinayettir diyen bir barışçıyı unutmak için, bir ağaca bile kıyamayıp onu keseceğine evini yerinden oynatan bir doğa aşığını unutmak için kaç yıl gerekir? Benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diyen, yaşadığı yüzyılda dünyada yüz yılın lideri seçilen o eşsiz lideri, söyleyin bana, Atatürk'ü unutmak için kaç yıl geçmesi gerekir? Elbette hayır. Elbette bunu tanımlayacak bir zaman dilimi yok. Atam, özgürlüğe uyandığımız her sabah sen aklımızdasın. O ayla yıldız, o göndere her çekildiğinde sen aklımızdasın. Uçak kullanan, ameliyat yapan, okumayı öğreten kadınlarımızı görünce en çok sen aklımızdasın. Sınıfta parmak kaldırarak söz isteyen kız öğrencinin kalbindesin. Sınırda nöbet tutan Mehmetçiğin asil kanındasın. Yüzlerce yıl geçse de sen Türk milletinin canındasın. Seni unutmaya, unutturmaya ömürler yetmez atam. Sen unutulmazsın.